Evet sevgili e, Türkiye'm, e, Türk hanımları, e, merhaba. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. E, kelem e, lahanası, biliyorsunuz kelem sarması yapmayı düşünüyorum. E, sizlere nasıl kelemin daha çabuk, hiç israf olmadan nasıl daha kolay çözebiliriz kelemin yapraklarını paylaşmak istedim. Biliyorsunuz koronavirüste evdeyiz. Ee, bir şeyler yapmak, insan içeride sıkılıyor. Benim de canım sıkıldı biraz. Şöyle kelemin baş tarafını açalım.
Aa, anne. Anne.
Efendim yavrum. Kim arıyor? Getir bakalım.
Ba.
Şöyle gördüğünüz gibi kelemin baş tarafını, sapını önce bir çıkartalım.
Ayı. Anne, anne.
Yeter herhalde. Şöyle göstereyim. Çıkarttıktan sonra e, biraz tencereye su koydum. E, kaynadı, kaynamaya başladı. Kaynayan suyun içerisine bu şekil oturtturuyoruz. Sevgili hanımlar, e, bir e, miktar şöyle bir üç beş dakika içerisinde bekletelim. Yapraklar kolay açılsın. E, içerisine biraz şöyle suyundan atalım. Göbeğine doğru. Kelemin kolay açılması için, israf olmaması için daha kolay. Biraz beklesin. Şöyle e, yumuşasın. Arada bir böyle çevirebilirsiniz. Sağa sola.
Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi keleme biraz alt üst yaptım.
Ye ye.
Sağını solunu. Üzerine biraz e, sıcak su şöyle göstereyim. Sıcak suyla doldurdum. Daha kolay açılması için. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Ye ye.
Tabii sıcak oluyor biraz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi e, hiç ziyan olmadan hepsi bir bağ yaprağı gibi sanki açıldılar. Şurada şöyle kalanlarını biraz en son olanları biraz suya batırıp yumuşatalım. Sonra görüyorsunuz hiçbir israf yok. Gördüğünüz gibi yapraklarımız şöyle görüyorsunuz. Hepsi e, sarıma hazır. Kolay gelsin.